Bitkisel ürün sigortası branşında parselde son yılda hasar yok ise ve kesintisiz poliçe düzenlenmesi durumunda ardışık hasarsız yıl sayısı göz önüne alınarak dolu paket primi üzerinden hasarsızlık indirimi uygulanmaktadır. Örneğin dolu paketi teminatına sahip bir poliçede hasarsız geçen birinci yıl için yüzde on indirim, ikinci yıl için yüzde yirmi indirim ve üçüncü yıl için ise yüzde otuz indirim uygulanmaktadır. Son iki yıl kesintisiz don teminatı almış ve hasar almamış parsellerde ilgili yılda don teminatı alarak poliçe yenilenmesi durumunda parselde herhangi bir riskten dolayı sürprim olmaması koşulu ile don tarife primi üzerinden hasarsızlık indirimi uygulanmaktadır. Birinci yıl hasarsız olması durumunda yüzde on, ikinci yıl hasarsız olması durumunda ise yüzde yirmi indirim uygulanmaktadır. Hayvan hayat sigortası branşlarında hasarsız geçen yıl ve geçmiş yıllara ait hasar prim oranlarına göre yüzde otuza varan hasarsızlık indirimi uygulanmaktadır.